Merhaba. Bugün de size yine bebeklerimiz için kışlık patik yapayım dedim. Bakın şu daha küçüklerimiz. Şu da biraz daha büyük bebelerimiz için. Şimdi şunu söyleyeyim. Bunların ikisi de aynı ilmek atılmış. Yani ilmekle hiç oynamadım. Ama bunu çok ince bir yünle üç buçuk numara şişle ördüm. Bunu kalın bir yün ve beş numara şişle ördüm. Yani siz de hiç ilmeklerle arttırma eksiltme yapmadan sadece yününüzün kalınlığını değiştirerek daha büyük veya daha küçük böyle patikler yapabilirsiniz. Bunun için size şimdi hemen birlikte çalışacağız bunun üzerine. Bakın bu patiklerimiz için otuz dokuz tane ilmek atıyoruz ve bir, e, dört sıra şeklinde bir düz bir ters lastik örüyoruz. dört sıra dediğim ne? İlmeğinizi attınız. Arka sıradan hemen bir düz bir terse başlayın. Bir geldik, iki, üç, dört. dört sıra. Ki bu lastik sırasını da, bu lastik burada olduğu için uzatabilirsiniz de. Ben orijinalindekini gibi yapıyorum. Şimdi bu bölgeye geçelim. Burun bölgemizi yapıyoruz. dört sıra lastik ördük. dört sıra lastikten sonra on dört tane ilmeği düz öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tekrar sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on dört tane ilmeği düz ördüm. Şimdi buruna geliyoruz. Bunun için üç tane ters örün. bir, iki, üç, beş tane düz örün. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar üç tane ters. bir, iki, üç. Şimdi bu işin de püf noktası burada. on dört ilmeğimizi ördük. üç ters, beş düz, üç ters ördük. Burada on dört ilmek kalıyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bunları unutun. Bunu da unutacağız. Örgümüzü çevirelim. Burası daha örülmüyor. Şimdi önde ters ördüğümüz doğal olarak düz geliyor. Gördüğünüz gibi örün. Yani arka sıra üç tane düz, beş tane ters, üç, dört, beş, üç tane düz tekrar, iki, üç tane düz. Bu on dördü de bırakıyoruz. Örgümüzü tekrar çeviriyoruz. Bunu toplamda beş kere yapacağız.
Şimdi bir kere yaptık. Pardon, ön sıradayız. Şimdi ikinciyi yapalım. üç ters, beş düz, üç ters. İkinci sıramızı yapıyoruz. Arkasında yapalım. üç düz, beş ters, arka sıra doğal olarak. Yine öne geldik. Yani sadece burayı örüyoruz farkındaysanız. Şimdi üçüncü kez yapıyoruz. Ben önden saydığım için üçüncü kez diyorum. Yine beş tane düzümüz var. Üç tane tersimiz. Arka sıraya geçiyorum. Çevirdim. Hadi bakayım. Ha. Arka sıramı da öreyim. Bu da çok kolay, çok hızlı örülüyor. Bir tek burada ilmek alacağız. Onu da göstermiş olacağım size. Sanırım onu ilk defa yapmış olacağız size. Üç kere ördüm. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Dördüncü sıramı yapıyorum yani. Yine öndeyim. Arkaya geçelim yine. Çevirdik. Ben zaten ipimin niye kesik olduğunu merak ediyorsanız ben önden bir çalışma yapmıştım. O yüzden söküp size tekrar göstermek için yaptığım için ipim kesilmişti. Çünkü burada bir kere ip kesiliyor. Yani başka türlü olmuyor. Onu denedim. Olmuyor yani. iki, dört, altı, sekiz. Evet, son sıramız. Beşinci sıramızı yapıyoruz. Yine öndeyiz. Üç tersimiz vardı. Beş tane düzümüz. Burun boyumuzu yapmış oluyoruz. Arka sıramızı da örelim. Sonra ilmek almaya geçelim.
Yine arkada üç düzümüz var. Burada ben kenar ilmek kullanmadım. Çünkü dikişe gidiyor zaten. Dikiş yapacaksınız. Ne oldu? İpim sakın beni daha mı laç gördüm acaba? Şöyle şu şekilde tutturayım. Herhalde daha bol ördüm, ondan oldu. Şöyle yapalım. Bunun da çözümü var. Ben de seni böyle örerim. Evet. Arkaya da geçelim. Arkamızı da bitti. Bakın şimdi. Yani normal örmüş olsaydınız zaten bu ipi kesecektiniz. Burnumuzu yaptık. Şimdi gelelim ip almaya. Sağ şiş, şiştekimizi zaten on dört tane düzü örmüştük. Şöyle şunu bir çekelim. İpimizi alalım. Oradan kestik diyelim. Kendi ipinize devam edin. Bakın şimdi. Buraya dikkatli şey yapalım. Şurası var ya. Bakın ilk bölgesi. Başladığımız ilk sıra. Buradan batın. İpinizi alın. Şimdi buradan bir ilmek alacağız. Hemen aldıktan sonra şunu şöyle bir bağlayalım ki uçmasın. Sonradan iğneyle zaten şey yaparsınız. Bakın aldım, bir ilmek aldım. Sıradakine geçin. Zaten bunu kendiniz yaptıktan sonra kendiniz de ayarlarız. Burada toplam sekiz tane ilmek alacağız. Ben şimdi böyle sıradan ikinci ilmeğimi alıyorum. Oradaki boşluklara batıyorum. İkinci ilmek. Üçüncü ilmeği aldım. Görüyor musunuz? Boşluklara batıyorum. Dördüncü ilmek. Bakın boşluk görünüyor zaten. Beşinci ilmek. Kenarları lastik şey haroşa ördüğümüz için rahatlıkla delikler de oluşuyor. Şunu sıkıştırayım şuradan uçmasın. iki, dört, beş. Şimdi altıncı ilmeğimiz. Tekrar bakın delikten yine girin. Yedinci ilmeğimiz ve en son bu son ilmeğimizin altında da bir boşluk var. Sekiz tane ilmeğimizi aldık. Buradan ilmek aldık. Bu burası. Şimdi tepedeki nasıl örüyoruz? Tepedekini üç ters örmüştük ya, onu artık unutuyoruz. dört tane düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört tane düz ördükten sonra iki düzü bir arada örüyoruz. Bir tek burada var. iki düzü bir arada ördük. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördük. Tepeyi bitirdik. Yine aşağıya doğru gelirken sekiz tane ilmek alacağız. Tekrar göstermiş de olurum. Bakın aşağı inerken biraz zorlanırsınız. Burası dolu şu anda. Şöyle ipinizi çekin. İlk boşluk var ya şurada. Boşluğa gir. Bir tane ilmeğini al. Bir. Sıradaki boşluğa gir. İki. Boşluklar görünüyor zaten. Üç. Boşluğa bat. Dört. Beş. Bakın yine boşluk burada. Altı. Yine bir boşluk. Yedi. Son dediğim gibi yine şurada bir tane büyük boşluk oluşacaktır. Oraya batın. Bu da sekizincimiz. Şimdi ne yapıyoruz? Hiç örmediğimiz bu on dört taneyi de düz olarak örüyoruz. Şimdi bu ilmek alma, tepedeki ilmekten iki ilmeği bir arada kestikten sonra geri kalanları yine düz örüyoruz. üç sıra haroşa yapacağız. Yani ne demek? Bu önü hep düz ördük ya, arkayı da düz örerim. Toplam üç sıra haroşamız olsun. Bu arada kendinizde kontrol etmek için şu anda sizin şişinizde toplam elli dört tane ilmek olması lazım. Bakın ön sıramı komple ördüm, ilmeklerimi aldım. Arka sırama geçtiğim zaman yine dümdüz düz örüyorum. Bunu üç kere ön ve arka olmak üzere yaptığınız zaman üç sıra haroşamız olacak. Ondan sonra size normal kesimleri göstereceğim. Bakın şimdi üç sırada haroşamı ördüm. Burnum da burada. Yani şu şekilde düşünün tabi. Toplamda elli dört ilmek. Şimdi geliyoruz. Çok basit bir işlem. Kesim var ama çok basit. Bakın şu şekilde böyle bir burun meydana getirmek için tam olsun diye. Bunun içinde elli dört ilmek dediğim gibi oluyor toplamda. Burada yapacağımız şey çok basit. Her zaman için her sıra başında bakın bir düz, iki düz bir arada topluyoruz.
Şimdi yirmi bir tane düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu her sırada değişecek bu sayı. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bakın yine yirmi bir tane ördüm. Bir düz ördüm. İki düzü bir arada topladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir tane düz ördüm. Bundan sonra tekrar iki düz bir arada yaptım. Bir tane düz ördüm. Şimdi bunu tekrarlıyorum. Yani nasıl? Yine bir düzle başlıyorum. İki düz bir arada. yirmi bir tane düz örüyorum. Sıra sonuna kadar oluyor zaten, oradan devamda ikinci bölümde saymanız bile gerekmiyor. Çünkü elli dört ilmek toplamınız varsa zaten şuraya kadar gelelim. Toplam yirmi bir ilmek örmüş olalım yine. Son üçe kadar gelin mesela, saymak istemiyorsanız bakın. İki düz bir arada yine toplayalım. Bir tane düzle de kapatıyoruz patiğimizi. Arka sıramız ters. Şimdi bunu ne zamana kadar yapıyoruz? Şimdi burada yirmi bir tane düz ördük ya. Bir dahaki sıramızda bu on dokuza düşecek. Yani hep iki tane eksilterek gideceksiniz. Onu bir açıklayayım size. Şimdi arka sıramı öreyim dümdüz. Hep araşa gidiyor. Gerçi düz de belki örülebilir. Denemedim ama isterseniz deneyin. Yani bu taban kısmı, kısmı düz istiyorsanız o zaman tabii önde düz ördüğünüz için arkada ters örersiniz. Olur biter. Yani yapılabilir. Arka sıramız hep düz. Yani bize paraşa örüyoruz bu patiği. Biraz hızlı örüyorum ki sizi bekletmeyelim diye.
Ve tekrar söylüyorum, bunu beş numara şişle yaparsanız büyük, nispeten büyük bir patik elde ediyorsunuz. üç buçuk numara şiş veya dört numara şiş ve ince yünle yapıyorsanız küçük bir patik elde ediyorsunuz. Lastik bölümü dediğim gibi dört sıra yapmıştım ben. Uzatın. Mesela sekiz veya on sıra yapın. Katlayarak yapabilirsiniz o zaman. Mesela iki kat yaparsınız bunu. Böyle katlanır çorap gibi. Veya boti şeklini alır. Bakın arka sıramı dümdüz geldim, ördüm. Ben hep aklım kenar ilmeğe gittiği için hep onu örmek istemiyorum. Şimdi ikinci sıramız yine aynı. Bir düz. Bu hiç değişmiyor. Bir düz, iki düz bir arada. Şimdi demin yirmi bir tane düz örmüştük. Hep iki tane eksiltiyoruz. Yani on dokuz tane düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yaptık. Yine iki düz bir arada keselim. Bir tane düz yapalım. Ne yapıyoruz? Yine tekrar, yani bir düz, iki düz bir arada. Yine onda, on dokuz tane düzümüzü örelim. Bunu hiç değiştirmeyin. Bu şekilde hep sadece ortadaki düz sayımızı eksiltiyoruz. Yani yine on dokuz tane düz. yirmi bir ile başladık. Hep iki, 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 iki düşerek geleceğiz. Nereye kadar geleceğiz? Ta ki en sonda ortada on bir düzü örene kadar. Şimdi ben size on yediyi de on dokuzda göstermiş oldum. Bakın son üç ilmeğim yine. İkisini bir arada topla. Şöyle bir düzde yine bitir. Yani nasıl? Bir düz, iki düz bir arada topla. Düzlerini ör, devam et. Şimdi bunu ne zamana kadar yapıyoruz? yirmi bir ile başladık. on dokuz etti. Arka sıralara, sıralar hep düz. Ortada on bir ilmek ördüğünüz kadar ka-, gideceksiniz. Yani toplamda kaç sıra oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra örmüş oluyorsunuz. Yani şu botimizin burası toplam dokuz sıra olacak. Alttaki üç haroşa ile birlikte.
Yine arkayı düz yapın. Ondan sonra önde ne yaptık? on dokuz yapmıştık. on yediye geçeceğiz. Ben on bire kadar öreceğim. Tabii ki sizi burada bekletmek istemem onun için. on biri ördükten sonra da keseceğiz ve size botun son halini göstereceğim. Evet, bakın şimdi. Şuradan daha net görülecektir. Bakın bu şekilde hem buradan bir düz örüp iki bir arada toplamıştık ya. Hem böyle buradan geldi veref şeklinde. Hem burunun hemen alt kısmından çekmiş olduk ve böyle bir, nasıl diyeyim, taban gibi yapmış oluyorsunuz burayı. Burası böyle dümdüz geliyor. Şimdi elli dört ilmekle başlamıştık. İlmek aldıktan sonra üç sıra haroşa yapmıştık. Toplamda altı sıra daha keserek yaptık. Neyle başladık? Bir düz, iki, e, iki düz bir arada yirmi bir ilmekle başladık. yirmi bir, on dokuz, on yedi, on beş, on üç, on bir. Toplam altı sıra. O şekilde ördük. Arkalar düz ve patik bitmiş oluyor. Nasıl? Bu son arkayı da düz ördükten sonra gelelim ilmeklerimizi kapatmaya. Onu da birlikte yapmış olalım. Bunu da herhalde ilk defa yapıyoruz. Birini örün, ikinciyi de örün. Arkadan ilk ördüğünüzü ikincinin üstünden geçirin. Bak. Ör, arkadakini önden öne doğru geçir. Böylece güzel bir de kapatma yapmış oluyoruz. İlmeklerimizi kapatıyoruz. Zaten ilmekleri hem kapatalım, tam bir son şeklini görelim patiğimizin. Çok kolay, çok hızlı örülüyor. Bu modelde de size ilk defa ilmek almayı öğretmiş oldum. Daha doğrusu öğretmiş demeyelim. Birçoğunuz biliyordur. Göstermiş oldum. İlmek kapamayı göstermiş oldum. Hep bir tane örüyoruz. İlk ördüğümüzü onun üstünden arkadan geçiriyoruz. Ben hep arkadan yaparım. Bazısı önden katlar geçirir ama ben böyle alıştım. Bakın arkadan al, ilmeğini öndekinin üstüne geçir. Ve en sonunda elimizde otuz ilmek kalmış olacak. Gerçi bunu ben bunu zaten Blog, Blogspot'taki sayfama zaten yazıyorum. Açıklamalarını tam olarak veririm size. Hani nasıl kesilecek, her sırada kaç ilmek düz örülecek. Oradan da bakarsınız. Buradan birlik, benle birlikte örmüşseniz de zaten şu anda benle birlikte de ilmek kesiyor olursunuz. Şöyle.
Artık bundan sonrası tamamen yine size her zaman dediğim gibi hayal gücünüze bağlı. Lastiği ister uzatırsınız, renk renk yaparsınız. Yani nasıl isterseniz. Kalın yün, ince yün, şişlerinizle oynar. Küçük veya büyük boti yaparsınız. Şöyle sıra sonuma kadar geleyim. Ağır ağır yapıyorum ki tam görmüş olun diye. Şimdi botumuzun son haline bir bakalım. Şöyle bakın. Buraya kadar kestik diyelim. Şöyle makasımı alayım bir dakika. Evet. Şimdi şuradan geçirelim, sabitleyelim. Bakın. Şimdi şöyle katladığınız zaman daha net göreceksiniz kesim yerlerinizi. Bunun çok yüksek olması sizi yanıltmasın, dikiliyor zaten. Bakın böyle geldik. Burası da böyle geldi. Bunu şimdi tersten çevirip şu şekilde dikerseniz yine küçük bir botimiz olmuş olacak. Bu tabii yünüm daha da kalın olduğu için daha da büyük oldu. Bakın bunun nazaran daha büyük oldu. Çünkü bu daha orta boy bir yünüm. Yani bu botlarımız, ev botu diyorum ben buna. Bunlar da bu kadar. Umarım yine beğenir ve bebekleriniz için örer. Ki bu bayağı büyük olduğu için üç dört yaşındaki bebek için bile olabilir. Bu şekilde de bebeklerinizi örer giydirirsiniz. Her zaman dediğim gibi umarım açıklayıcı olabilmişimdir. Sorularınız varsa iletebilirsiniz. Her zaman yardıma hazırım biliyorsunuz. Ve neyle kapatalım? Evet. Severek örün, sevdikleriniz için örün. Hoşça kalın.